Bu videomuzda İ S G kurul kayıt defteri ile çok sık karıştırılan tespit ve öneri defteri arasındaki farkları söyleyeceğiz. Şimdi isterseniz gelin kurul kayıt defteri nasıl bir şey hemen bakalım. Ee, bakın onaylı olması gerekmiyor diye de hemen notumuzu düşmüşüz. Şöyle bir şey, sayfalarına baktığımızda kurulda yedi üye vardı zaten, değil mi? Evet, yedi üyenin de imza yeri var. İşveren veya vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, sonra çalışan temsilcisi denmiş. Sonra işte sivil savunma uzmanı, sonra işte burada aynı zamanda neydi? Tam e, detayını şöyle biraz büyüterek bakalım. Büyüterek bakalım. Hemen bakın. E, şu formen ustabaşı veya usta beşincisi, altıncısı da yine e, biz ne diyoruz? İnsan kaynaklarından sorumlu. Değil mi? Bu altı, bu da yedi insan kaynaklarından sorumlu bir görevli kişi idi. Ha, şimdi yedi kişinin imzası var dedik. Tamam. Hemen biz bunu yine eski konumuna alalım. Peki kurul kayıt defterinde yedi kişinin imzası var ama tespit ve öneri defterinde kaç kişinin imzası var? Unutmayalım, orada da üç kişinin imzası var. Tespit ve öneri, iş yeri ekibi, işveren ve iş güvenliği uzmanı. Ha, şimdi gelelim, bu iki defter çok sık e, karıştırılıyor. Bu defterin diğer bir adı, tespit ve öneri defterinin bir, diğer bir adı altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunumuzda onaylı defter olarak geçiyor. Yani onaylı defter dendiğinde tespit ve öneri defterini kastediyoruz ve onaylı olması gerekiyor. Nasıl bir şey? Şöyle bakın, e, burada onu ben kaldırmışım. Örnek olayını kaldırmışım orada. Bir mühür olması gerekiyor bir başka deyişle. Tamam. Yani şimdi gelelim bunları sıralayalım. Tek tek sıralayalım. Bakın şurada sıralayalım. Bir, e, İ S G kurul kayıt defteri diyelim. Kurul, kurul defteri, kurul kayıt defteri ile tespit ve öneri defteri, yani onaylı defteri ka- karar e, karşılaştıralım daha doğrusu. Bir, ikisinde ortak yönlerini söyleyelim. Bakın, ikisi de bir kere kırtasiyeden alınıyor. Yani öyle bir kamu kuruluşundan alınan bir defter değil, kırtasiyeden alınıyor. İki, e, A dört boyutunda olması gerekmiyor. A dört gerekli değil. Yani çeşitli e, A dört boyutu gerekli değil. A dört gerekli değil. Tamam. E, sınavlarda sorgulandığı için söylüyoruz. E, dolayısıyla standart bir form yok. İlle de şu kadar e, şöyle şöyle boyutlarda diye bir standardımız yok. Sonra e, en önemlilerinden birisi bu İ S G kurul kayıt defteri onay gerekmiyor. Onay gerekmiyor. Ama tespit ve öneri defteri onay gerekiyor. Onaylı olacak. Ha, e, nerelere? Hemen söyleyelim. Ya Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne ücretsiz her sayfası mühürleniyor ya da parası karşılığı e, noterlere de bu onay yaptırılabiliyor. Bunu da söyleyelim. Ondan sonra e, başka ne farkı var? İmza atacak kişi sayısı burada yedi kişi imza var. Kurulda yedi kişi bulunduğu için. Burada ise üç kişi. üç kişinin imza yeri var. Neydi? İşveren, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimiydi. Ha, her birisi de bakın her ikisi de arkadaşlar üç nüsha. üç nüsha olacak. Tamam. Bu da üç nüsha. Ben şimdi bu üç nüshayı nereden anlıyoruz? Yani nasıl gösterelim? Şöyle bakın. Ee, şöyle. Bunun gibi üç nüsha. Ama e, burada üç nüshadan unutmayalım. Her ikisinde de aynıdır. E, birisi e, işveren veya vekiline verilir. E, bir nüshası, yani asıl nüsha işveren veya vekilinde kalır. Her ikisinde de öyle. E, diğer nüsha iş güvenliği uzmanında kalır. Bir nüsha da, üçüncü nüsha da iş yeri hekiminde kalır. Burada da aynı. Yani burada da aynı üç nüsha ama birisi işverende kalıyor. E, birisi iş güvenliği uzmanında kalıyor. Birisi de iş yeri hekiminde kalıyor. Tamam. Ha, sonra unutmayalım. Bunlar altıncı özellik olarak da söyleyelim. E, kendinden otokopili. Yani araya bir karbon kağıdı koymadan, bakın şurada, araya bir karbon kağıdı koymadan birinci nüshaya yazılan e, neyse ikinci ve üçüncü nüshaya da geçiyor. Yani kendinden otokopili olacak diyoruz. Yani kendinden e, otokopili olacak. Bu da kendinden otokopili olacak. Ha, son olarak şunu da söyleyelim. Yedinci özellik olarak bu defterleri bir yere bildirmek zorunda değilsiniz. İster kurul kayıt defterini, ister tespit ve öneri defterini bir yere göndermek zorunda değilsiniz. İş yerinde saklanır. Müfettişler sorduğunda gösterme yükümlülüğü vardır. Bunu da söylemiş. Farklar bunlar.